Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Hoş geldiniz stüdyomuza tekrar. Güzel bir grup. Hakikaten öyle. Zaten nasıl geldik haftanın ortasına onu bile anlayabilmiş durumda değiliz. Müsaadenizle hemen başlangıcı yapıp sonra sözü sizlere bırakmak istiyorum ve görevimin başına dönüyorum. Efendim, en seçkin ekonomi kanalı Bloomberg HT'nin kendi halindeki yarışma programı Kelime Oyunu'na hoş geldiniz. Biraz önce de söylediğim gibi ağır konuklarım var. Zaten güzel başladığımız bir hafta. Kuvvetli puanlar alınıyor. Ritmi bozmadan o şekilde devam edeceğimizi düşünüyorum ve hemen ilk yarışmacım Nil Hanım'a geçmek istiyorum. Nil Hanım'la evveliyatımız var. Eskiye dayanan bir tanışıklığımız var efendim.
Evet efendim.
Siz mi anlatmak istersiniz, ben mi anlatayım?
Nasıl isterseniz.
Ben sizin anlatmanızı isterim.
Peki efendim.
Buyurun o zaman.
2 sene önce eşim yarışmıştı sizinle.
Danyal Bey.
Çok keyif aldık. Ben de burada bulunmuştum. Kendim de denemek istedim. Tekrar sizlerle beraber olmak, bu keyfi yaşamak bugüne kısmet oldu.
Güzel de oldu.
Çok güzel oldu.
Danyal Bey'le iki defa yarıştık.
Evet, evet efendim.
Danyal Bey hem kelime oyununda yarıştı hem de eski yarışmamız doğru mu yanlış mı da yarışmıştı.
Evet, evet, evet.
Ondan beridir de devam eden böyle bir efendime söyleyeyim dostluğumuz var diyebilirim herhalde. Karşı çıkmazlar.
Tabii, doğru, doğrudur, doğrudur.
Evet, karşı çıkmadılar. Şimdi de efendim bayrağı siz devralacaksınız.
İnşallah. <laughs>
Peki ekran başındayken kim daha aktifti? İzlerken kim?
Ben, evet, evet.
Siz. Oo maşallah. İddialı mısınız efendim?
Çok iddialıyım efendim.
Çok güzel.
<laughs> Siz böyle arzu ediyorsunuz, onun için ben de öyle konuşuyorum.
Kesinlikle öyle arzu ediyorum.
<laughs>
Kesinlikle öyle arzu ediyorum. İnşallah da efendim arzularım gerçekleşecek bugün.
İnşallah, inşallah.
Hadi biraz da kendinizden bahsedin.
Hay hay, 1959 İstanbul doğumluyum. Evliyim. 2 oğlum var, artık 2 kızım var ve bir torunum var.
Maşallah.
Güzel, sevgi dolu büyük bir ailem var.
Çok güzel.
Onların desteği, dualarıyla çok başarılı olacağıma inanıyorum.
İnşallah, inşallah.
Ayvalık Cunda Adası'nda yaşıyoruz. Zeytinlerimiz, çiçeklerimiz, bahçemiz, denizimiz güzel.
Ki o zeytinlerin tadına biz de baktık.
Afiyet olsun. Bu sene biraz rekolte az oldu, kusura bakmayın.
Şahaneydi. Olsun yani o azlıkta bile bizi de düşündünüz ya, çok teşekkür ederiz o zaman.
Rica ederiz her zaman. Günlerimiz öyle geçiyor. Kitap okuyorum.
Ne kadar zamandır Cunda'da yaşıyorsunuz efendim?
10 yıl oluyor neredeyse, 10 yıl.
10 yıl oldu.
Bu sene 10 yıl, 10.
Maşallah.
yılımız, evet.
Demek isterdim ki Nil Hanım bizim için geldi. Yok, tam olarak bizim için gelmedi. Aslına bakarsanız biraz da torununu ısırmak için geldi.
Evet, haklısınız.
19 aylık dünya tatlısı Yasemin Ada.
Evet efendim, evet.
Yasemin Ada isminde bir torunu var efendim. Onun uğruyla birlikte de bugün çok güzel sonuçlar alacağız inşallah.
İnşallah. Şu an ekranda büyük bir hayretle beni izliyor eminim. Çığlıklar atıyordur.
Buraya geldiğiniz zaman daha yakından bir selam gönderirsiniz.
Teşekkür ederim. Ben bütün selamlarımı söyledim. Uğurları aldım geldim. Sağ olun.
Maşallah.
Çok iyi yapmışsınız. Bu iş bir şans işidir, talih işidir.
Muhakkak.
Güzel başladık güne. İnşallah da o şekilde devam edecek efendim.
İnşallah.
Olmazsa da canınızı sıkmayacağınızı biliyorum. Keyifli başlayacağız inşallah sizin sayenizde yarışmaya.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Müsaadenizle Metehan Bey'e geçmek isterim. Metehan Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim efendim.
Kalabalık geldiniz.
Evet, cümbür cemaat.
Çok da iyi yaptınız. Kimlerle geldiniz biraz anlatır mısınız?
Annem, kız kardeşim, abim ve küçük yeğenimle geldik buraya.
Çok teşekkür ediyoruz her birine efendim. Sizi de bizi de yalnız bırakmadıkları için. Hele ki kız kardeşiniz sağ olsun kendi el emeğinden birçok örneği getirmiş. Hem yarışmacılarımıza hem bize hediye etti. Yalnızca bize değil aslına bakarsanız ekibin diğer üyelerine de. Biraz önce işte makyaj odasından geldiğimde makyöz arkadaşlar paylaşıyorlardı, haberiniz olsun. Oldukça da beğenilmiş hanımefendinin eserleri. Çok çok teşekkür ediyoruz size de aracı olduğunuz için.
Devamı gelir, yiyecekler de gelir. Ani haberimiz oldu yarışmadan.
Yok şimdi yiyecekler filan
Memleket ürünlerinden inşallah ondan da getireceğiz.
eksik olmayın. Çok teşekkür ederiz de sonra adımız çıkıyor bedavacı diye onu böyle azaltarak bırakmayı düşünüyoruz biz.
Çünkü yok, estağfurullah.
Siz gelin yeter. Biz ısmarlarız ne isterseniz.
Olur mu efendim?
Kesinlikle her zaman kapımız açık. Önce biraz ama sizi tanımak istiyoruz. Kendinizi anlatın ne olur biraz.
Ben Suşehriliyim.
Hı hı.
Uludağ Üniversitesi İktisat Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda İstanbul Aydın Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde okuyorum. İkinci lisansım bu benim. PTT memuruyum.
Kolay gelsin.
Şu an geçici görevde Kemerburgaz'da görev yapıyorum. Buradan da bütün Suşehirlilere, İstanbul Aydın Üniversitelere, Uludağ Üniversitelere ve bütün iş arkadaşlarıma, PTT personeline hepsine tek tek selamlarımı söylüyorum.
Biz de müsaadenizle o selamlara katılmak istiyoruz. Nasıl karar verdiniz Metehan Bey kelime oyununa katılmaya?
Daha önce de müracaat ettim. Bugün vize dönemi, okuldaydım böyle. Baktım e-postama. Tekrar bir yollayayım dedim. Öğleden sonra da Devrim Bey aradı.
Çok güzel.
Öyle bir ne oldu?
Şans vallahi.
Ben
Yani başvurur başvurmaz o gün hemen geri mi döndüler size?
döndüler.
Çok da güzel olmuş.
Ben de vize falan dinlemedim.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Geldim. <laughs>
Efendim çarşamba günü şanslı başlamış sizin için. Umut ediyorum ki öyle de devam edecek ve sonlanacak.
İnşallah.
Hayırlısı bakalım. Nil Hanım'ın söylediğini sizden de duyabilir miyim? İddialıyım diyebilir misiniz? Tamam, zorlamayın <laughs> kendinizi canım. Keyif almak için buradasınız.
İnşallah.
Lazım olan odur zaten.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Tamam efendim.
Müsaadenizle Nadir Bey'e geçmek istiyorum. Üçüncü yarışmacım Nadir Bey. Ağzından bal damlayan bir beyefendi. Hakikaten öyle.
Teşekkür ederim.
Yani fazla zaman olmadı. Böyle bir yarım saat 45 dakika, hadi bilemediniz bir saattir tanışıyoruz ama çok uzun zamandır tanıyor gibiyim kendisini.
İnşallah.
O sıcaklığı da bina eden kendisidir hakikaten.
Teşekkür ederim. Siz Mevlana gibi kim olursan ol gel dediniz. Biz de geldik.
Hoş geldiniz efendim.
Program başladığı günden beri sıkı bir takipçinizim. Akşam saat 8'de hayat duruyor.
Çok sağ olun.
Sizi izliyoruz.
Eksik olmayın. Çok teşekkürler.
Sizin de ağzınızdan bal damlıyor.
Vallahi karşılıklı bir şey diyelim.
Önemli değil, gönül kontağımız olmuştur. İnşallah hep takipçiniz olacağız.
Ümit ediyorum ki.
62 yaşındayım. Bakırköy'de oturuyorum. Buradan bütün Bakırköy'deki komşularımız, dostlarımız, yakınlarımız, benden selam bekleyen eczacı arkadaşımız Mustafa Bey, fırın sahibi Mustafa Bey ve personeli, komşularımız, Pertevniyal Lisesi'nden mezun olan arkadaşlarım, dostlarım, çocukları Pertevniyal Lisesi'nden mezun olan bütün aile dostlarımıza kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bu arada Halil abim, Leyla Tümer yengem Marmaris'ten özel selam istediler.
İsimlerini söyleyerek.
Ankara'da yeğenlerimiz var, eşleri dahil. İsim saysam telefon rehberini getirmem gerekiyordu.
O kadar süremiz de yok aslına bakarsanız.
Biraz mütevazi, sağ olun. Allah'ın emri peygamberin kavliyle 9800 puana talibim. Kızı verirseniz alırız götürürüz, yoksa olimpiyat ruhu, önemli olan katılmak, rekor kırmak, birinci gelmek değil, <laughs> programa katılmış olmak.
Nasıl isterseniz öyle olsun da yani ben izni veriyorum.
Evet.
Benim yaptığım bir şey yok. Yalnızca harf almamak lazım onun için.
Teşekkür ederim. Bilemeyeceğim artık, şans olayı. Burada nice koç yiğitler yere serildi.
Kesinlikle öyle.
Hep ben bilirim diye çıkanlar çoğu baktık hüsrana uğradılar. Fazla iddialı değil, zevk almaya, keyif yaşamaya geldik. Sizle diyalogumuzu birebir karşılıklı kullanıyoruz. Bu bizim için ölçülmez, paha biçilmez bir değerdir.
Eksik olmayın, estağfurullah. Bizim için öyledir.
Onun için sizle tanışmak her şeyin üzerinde, İhsan Varol faktörü her şeyin üzerine çıkıyor.
Yok efendim, öyle şeyler söylemeyin. Yanağım kızarıyor ondan sonra.
Teşekkür ederim, istirham ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah da arzu ettiğinize ulaşacak.
Sağ olun.
9800 olmaz da 9700 olur efendim.
Sağ olun.
Güzel bir sonuç alacağınıza eminim.
Mütevazi konuşmak lazım. <laughs> Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Lazım olan o mudur bilmiyorum ama keyif almak lazım. Asıl olan odur efendim.
Teşekkür ederim. Önemli olan o.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Dediğim gibi katılmak.
Evet. Yeşim Hanım'a geçiyorum müsaadenizle. 4. sırada yarışacak Yeşim Hanım efendim.
Merhabalar. Ya, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim?
Siz de iyisiniz.
Biz de iyiyiz efendim. Biraz tanımak istiyoruz sizi.
Tabii, tabii. 1975 İstanbul doğumluyum. Acıbadem'de oturuyorum.
Hı hı.
Doğma büyüme Acıbademliyim. Çamlıca Lisesi'nden mezun oldum. 17 yıllık bir iş geçmişim var. Şu anda yeni bir iş arayışı içerisinde bulunmaktayım.
Kolay gelsin efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Farklı farklı sektörlerde çalışmışsınız.
Evet, evet.
Şimdi de galiba farklı bir sektöre doğru yelken açmak üzeresiniz.
Olacak diye düşünüyorum.
Ama bir taraftan öğretmenlik yapıyorsunuz.
Evet, evet. Evet, naçizane iki öğrencim var.
Öğrencileriniz var.
İngilizce ve matematik dersleri veriyorum.
Hı hı.
Birkaç yıldır yaptığım bir şey. Çok büyük zevk alıyorum. Aynı zamanda ailemle birlikte belgesel izlemek çok hoşuma gidiyor. Ve tabii ki sizin yarışmanız. Uzun yıllardır izliyoruz.
Sağ olun. Bulmaca da çözermişsiniz ama bu aralar biraz geride kalmış galiba uğraş.
Çok, evet, evet. Bayağı bir uzun süredir anneme devrettim. Şimdi annem ilgileniyor. Burada olmak, sizinle olmak benim için çok büyük bir zevk. Şu konuda iddialı olabilirim. Sadece elimden gelenin en iyisini yapacağım. Çok teşekkür ederim.
Şahane. Lazım olan da odur zaten efendim. Biz teşekkür ediyoruz bu akşamı bize bağışladığınız için.
Sağ olun. Estağfurullah.
Kolay gelsin.
Zevkle.
Müsaadenizle son yarışmacıma geçiyorum. Neslihan Hanım, nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Biz deyiz. Sizinle istediğimiz kadar konuşamadık, sohbet edemedik yayından önce.
Evet, karşılaşamadık.
Ne yazık ki bizim bir koşturmamız vardı. Sizin koşturmanız daha bitmemişti. Denk gelemedik.
Evet.
İnşallah o samimiyeti burada kuracağız.
İnşallah. Hı hı.
Biraz anlatır mısınız kendinizi bize?
Evet, 1975 İstanbul doğumluyum.
Maslak'ta oturuyorum. Esasında patoloji laboratuvarı mezunuyum ama şu anda uzun yıllar patolojide çalıştıktan sonra bir yıldır da güzellik sektöründe hizmet vermekteyim.
Öyle mi? Kolay gelsin.
10 yaşında bir oğlum var. Kaan, onu buradan çok öpüyorum.
Oo maşallah.
Uğurum olsun. <laughs>
Nasıl bir şeydir efendim? Yani uzun süre belli bir sektörde çalıştıktan sonra farklı bir sektöre geçip de...
Şöyle, yani oğlum dünyaya geldikten sonra bir ara verdim, onu büyüttüm. Daha sonra kendi işimiz, ona döndüm.
Anladım.
Hı hı.
Şimdi sorumluluklar biraz daha mı fazla?
Tabii, tabii ki de.
Ama belli artıları da vardır herhalde.
Tabii ki. Güzel.
Çok güzel. İstediğiniz gibi olsun.
Güzel bir sektör. Hizmet vermekten dolayı çok memnunum.
Peki burada olduğunuz için memnun musunuz?
Seviyorum işimi. Efendim?
Burada olduğunuz için memnun musunuz?
Çok, çok memnunum.
Hı. Öyle bir sıkıntı, heyecan,
Ay, biraz heyecan var tabii ki ama o da geçecek diye düşünüyorum.
kendini taşan bir heyecan değil. Güzel olacak, merak etmeyin. 5. sırada yarışmak efendim biraz sağlam sinirlere sahip olmayı gerektirir.
Evet. Evet.
Siz de o sağlamlığı bünyesinde barındıran bir hanımefendiye benziyorsunuz.
Umarım.
Kolaylar gelsin.
Teşekkür ederim.
Birazdan Nil Hanım gelip yarışmamızı başlatacak. Adet şudur, ilk yarışmacıya önden kuvvetli bir moral alkışı veririz.